Sizin bu zam kararınız iptal oldu. Balıkesirli hemşehrilerime hayırlı uğurlu olsun. Balıkesir İdare Mahkemesi'nde dava açtım. Balıkesirlilere söz verdim. Sayın Başkan sözünü tutmadı. Balıkesir en ucuz suyken Türkiye'nin en pahalı suyu yaptınız. Mahkeme sizin bu fahiş zammınızı iptal etti. Bugünden itibaren sizin zam kararınız geçersiz ve bugünden itibaren üstelik mahkeme zam oranınızı iptal etti de kalmadı, kademeyi de iptal etti. Balıkesirli hemşehrilerime bu da hayırlı olsun. Bugünden itibaren Balıkesir'de su kademesiz tek fiyat 17,36 liraya geldi. Burada CHP'li arkadaşlarımın alkışlayarak yaptığı sizin efendim 2000 Ocak tarihli tarifeniz, alın bu tarifeyi, meraklısınız ya belediye binalarına yazılar asmaya, bu tarifeyi de artık istediğiniz yere belediyenin içine dışına asabilirsiniz.